Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.
Tokat Sulusaray Ballıkaya Köyü 2A sınıfından Serkan Akyazı. Masalın adı Karavezir. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir tane padişah yaşarmış. Bu padişahın yanına bir tane elçi gelmiş. Bu elçi padişah ikramda bulunmuş. Bir kese altın vermiş. Giderken şöyle bir söz söylemiş. Padişahım, herkes döner dolaşır yine kendine yapar demiş. Sonra gitmiş. Her zaman gidip o sözü söylermiş. Padişahın da bir tane kara veziri varmış. Bu kara vezir çok kötü kalpliymiş. Hemen hemen bir şeytanlık düşünmüş. Elçiyle padişahın dostluğunu kıskanmaya başlamış. Padişahım bu kötü diye onu ikna ettirmiş. Padişah eline bir kalem, bir kağıt alarak bir şeyler yazmaya başlamış. Sonra adamlarını çağırmış. Elçiyi getirin demiş. Elçi gelmiş. Almış kağıdı. Dua ederek saraydan çıkmış. Giderken kara vezire rastlamış. Kara vezir, nereye gidiyorsun böyle telaşla? O da bu kağıdı fırıncıya vereceğim. O benim rızkımı temin edecek demiş. Kara vezir hemen bir şeytanlık düşünmüş ve o kağıdı bana ver. Benim çoluğum çocuğum var. Onlar benim rızkımı temin eder demiş. Elçi de vermiş. Al bakalım, kimse kimsenin nasibini yiyemez demiş. Sonra kağıdı aldığı gibi soluğunu fırında almış. Fırında kağıdı fırıncıya vermiş. Fırıncı okur okumaz adamlarını çağırmış. Bunu kör kuyuya atın demiş. Kör kuyuya atarken Kara vezir ne kadar yalvarsa, ne kadar ağladıysa da kör kuyuya atmışlar. Sonra uzun vakit geçince padişah kara veziri ortalıkta görememiş. Ondan sonra elçi gelmiş. Padişah demiş ki, sana verdiğim kağıdı ekmekçiye götürdün mü demiş. O da elimden kara vezir aldı demiş.
Ondan sonra da padişah ne olduğunu anlatmış. Bizi sen doğru demişsin. Kimse kimsenin hakkını yiyemez. Bizim de masalımız burada bitmiştir.
Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.